Herkese merhabalar, ben Tufan Candan. Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı birinci sınıfa gidiyorum. Final projemin dört sorusunun ikincisindeyim. dört, e, dördünü de atacağım YouTube'a. Umarım beğenirsiniz. Hocam yüksek not vermesini umuduyla. Sorumuza bakalım. on elemanlı bir dizinin ortalamasından büyük olan elemanları ayrı bir diziye aktaran ve sonunda o diziyi ekranda gösteren kodu yazın. Şimdi başlayalım. Biraz önceki denemeden kalma. Tekrar yazmak zorundayım. Birazcık kendime geleyim. İlk önce random bir değişken tanımlıyoruz hızlıca. Sonra dizimizi tanımlıyoruz. Dizimize vereceğim isim dizi. Basit ve kolay anlaşılır bir şey. Unutması zor. on tane sayı olacağı için intimize on veriyorum. Sonra for int i eşittir sıfır. Sayaç olarak i'yi kullanacağım. Her zamanki gibi. Hepsini detaylı detaylı anlatmam gerektiği için anlatıyorum. Sonra dizi dizinin i'inci elemanına random bir sayı ekliyorum. Da next. Bu da sıfır ile yüz arası olsun. Sonra ortalamasını alalım bunların. Int toplam eşittir sıfır. Buna sıfırı verme sebebim, sayı vermezsem rast e, toplama işlemi yapamam bununla. Bir sayı olması lazım içine. Ben de etkisiz eleman sıfırı verdim. For int i eşittir sıfır, i küçüktür on, i artı artı, toplam artı eşittir dizinin i'inci elemanı. Yanlış yere koydum. Sonra bunun double ort olan, double e, kesirli sayılar anlamına gelir. Int yaparsam kesirli bir sayı alamayacağı için hata verir. Bu yüzden toplam bölü on yapıyoruz ve ortalamasını bulduk. Ortalamadan büyük olan sayıları bulalım şimdi, e, bu sayıları bulalım şimdi de. Sayaç ekliyorum. Bu bizim ortalamadan büyük olan sayılarımızı e, bize söyleyecek.
For int i i küçüktür on ve i'yi arttırma. Dizinin i'inci elemanı ortalamadan büyükse ben buna diyorum ki sayaç bir artsın. Basit ve öz. Sonra bizim sayaç kadar sayaç kadar bir dizi açmamız lazım. Buna da dizi iki ismini veriyorum. Ve sayaç kadar olması için sayaç yazdım buraya. Ve bu seferki şeyimiz J. J bizim dizi ikiye art-, aktarmamızı sağlayacak. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. İlk önce for ile for ile yine diziden büyük sayıları bulacağım. Sonra dizi, dizi iki, e, J eşittir dizi i olacak. Sonra J'yi arttıracağım. Bu şekilde anlatmam gerekti, anlatmaya çalıştığım şey J sıfır iken dizi ikide, dizi ikideki sıfıra aktarıyor. Sonra J'yi arttırıyor. Bu gittikçe J artıyor ve sayıların hepsi teker teker gelmiş oluyor. Sonra bunları yazdıralım. Const for int i sıfır i sonuç ay, sayaç. Sonuç sayaç ikisini karıştırdım bir yandan. Console nokta write dizi iki i artı, bu aralarında boşluk olması için dediğim gibi. Ve console nokta kapanmam, hemen kapanmaması için console nokta readkey koyuyorum. Ve hemen kontrol edelim. Hata verdi. Hatamız neymiş? Sanırım bir yere şey koymayı unuttum. Evet. Şurada dikkatim dağılmış.
Evet. <laughs> Ufak detaylar, yanlışlıkla yaptığım şeyler. Bunu da yanlış yere yapmışım. Dikkatim biraz dağılmış. Şimdi tekrar kontrol edelim. Evet. Bunlar bizim ortalamadan büyük sayılarımız. Ortalamalarımızı da kontrol edelim bir de. Console nokta write line ki bir yüz satıra yazsın. Ort. Hızlıca bir tekrar kontrol edelim. Ortalamamız altmış altı ve altmış altıdan büyük sayılar var burada. Bütün hepsini teker teker kontrol etmeye gerek yok. Bu kadarı yeterli olması bence yeter de artar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu ikinci videoyu da çekmiş bulundum. üç ve dördü de hemen çek-, e, yakın zamanda çekeceğim. Görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz.